Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle Last Day on Earth'a devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bir, bir video çekmiştim. O videoyu YouTube'a yükledim ama yanlışlıkla sildim. Ee, o yüzden video şu an YouTube'da değil. Şimdi yeniden çekiyorum. Ee, demir kasacağım arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bakayım malzemelerim tam mı tam. Orada kasarım eğer yetmezse. Demir toplayacağım arkadaşlar. Evet. Bakalım top güzel kasılacak mıyız? Ya tam zamanıydı değil mi susamam? Dur bakayım su var mı burada? Var. Şunu alayım. Al. Geber. Of, fast biter ya. Fast biter'lardan nefret ediyorum şuralarda. Heh. Bunu bırakabiliriz. Hı. Düzeldi. Gereksiz. Şunu da açalım. <clears throat> Demir kasacağım dedim ama maalesef kasamadım. Kasacağım şimdi. Fotoğraf makinesini almaya gerek var mı? Var herhalde. Şu demiri kır. Arkadaşlar bugünkü demir kasma hedefim altmıştı. Fakat enerji bayağı bir harcamam, harcamam gerekti. O yüzden herhalde en fazla bir kırk beş olur. Hesaplamalarıma göre de, eğer yanlış değilse. Otomatik moda aldım. Evet. Öldürdü onları da canı da gitti. Gidiyor. Nereye gidiyor? Ben şu anda kendim aramaya kalkışsam herhalde <laughs> bayağı bir uğraşırdım yani. Ama bizimki pek de uğraşmıyor. Bakalım kaç etmiş. beş, yedi daha on iki. Ve bu sonuncusu galiba.
Allah dur. Aha, bitmiş. Tamam. Şimdi ben dönüyorum arkadaşlar hemen. <laughs> Arkadaşlar az önce çıktım. Ee, şey. Ee, neydi onun ismi? Drop inmiş. Ona gideceğim. Çok yakınımızda hem de. Şöyle bir gidelim hemen. Evet. Şöyle üstümdekileri bir ayarlayayım. Tamam. Hemen buradan sonra da demir kasmaya devam ederiz. Nasıl fikir? <laughs> Üstelik eve de gitmeye gerek kalmaz. Çok diyeceğim de gitmeye gerek var. Maalesef. Çünkü buradan topladıklarımızı eve bırakmamız gerekecek. Şimdi burada gelecek yok mu? Yok. Heh, geldi. Gel. Geber. Şunu alabilirim. Bunu da alabilirim. Onun dışında almam gereken başka bir şey yok. Uf, uzaktan Efso kesti de. Şu drop'u alayım. İnşallah ölmem. Ölmeden şu drop'u alır gideriz. Öleceğim pek zannetmiyorum gerçi de. Ne çıkıyor? İyi, fena şeyler çıkmadı. Bunu alabiliriz. Bunu alabiliriz. Bunu alabiliriz. Hemen her şeyi aldık. Şimdi gidebiliriz. Lan lan lan. <laughs> İnternet kalk. Bir iki saniye gözükeyim dedim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar eve. Şimdi her şeyi bir yerli yerine bırakayım. Buraya bırakabileceğim bir şey var mı? Yok. Buraya yok muhtemelen. Dur. Yanlış yere bastım. Şuraya şimdi bugün kastığım demirleri şu altta koyacağım arkadaşlar. Şunun yanına. Allah. Bakayım. Aa, bir şey öğrenmiş oldum. İyi hadi. Ee, buraya koyabileceğim bir şey yok. Buraya var mı? Yok. Buraya. Yok. Yok. Şimdilik bunu buraya koyabilirim. Sonra silahların... Dur, boyalar buradaydı. Oo, benim hiç sarı boyam yokmuş. İyi oldu bu. Ha, sırası doğru. Bunu da koyalım. <laughs> Burası bayağı doldu arkadaşlar. Yani ben oyuna daha öncesinden başlamıştım arkadaşlar. Fakat şey ee, sonra oyunu bıraktım, tekrar devam ediyorum işte. O yüzden o kadar az malzemem var diyeyim yani. Burada mıydı? Burasıymış bunların yeri.
Ben hemen şunları halledip geliyorum arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. Şimdi halletmem gereken işleri halledeyim diyeceğim de şunu bir keseyim. Ya fast biter ya. Gereksiz. Equip yap şunu. Ya roaming zombicim ya, bir gider misin Allah aşkına ya. Şunu toplamam gerekiyor. Yeni şey yapacağım ya. Equip. Şimdi birazdan üstüme çuvallar olacak. Bunları alsam alayım hadi. Şundakilere bakalım bir de. Evet. O güzel şeyler çıktı aslında. Fena değil yani. Alabilir. Şunu da ye. Bunu at. Ya şu demiri toplamadım, dur toplayayım şu demiri. Kırılma ne olur. Ya yapma bunu bana ya. Bunu da al. Şimdi iki tane sopaya ihtiyacım var. Tabi sopa burada bul- bulabilir miyim? Heh. Bir tane daha buldum. İki etti bu. Ya kardeşim sen niye geliyorsun ya? Neyse boşver, şununla uğraşamayacağım şimdi. Aha tamam. Şimdi şunu bir craftla sen bana. Evet. Split. Ha, uzun bir süre konuşmadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şunu da split yap. Ve ah.
Bunda pek bir şey yokmuş aslında. Şunu da kıralım madem. Bitti. Ve evet. Bunu açamıyoruz. Neyse şunu aç. Oh, güzel. Yani fena sayılmaz. Şunu alabiliriz aslında. Şunu tüket, şunu da tüket. Şimdi gidelim. Ben hemen hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, <clears throat> şimdi arkadaşlar otuz tane toplayabildim çünkü neden? Ee, enerjim bitti. Öyle söyleyeyim. Motor olsaydı motorla da hallederdim ben işleri ama işte enerjim bitince maalesef. Ee, neyse ben sandıkları size bir göstereyim arkadaşlar. Bütün sandıkları hemen hemen. Şöyle şunda taşlar var. Şunda böyle materyallerim var. Bunda bunlar var. Bunda bunlar var. Bu, bu böyle biraz karman çorman bir sandık oldu ama onu en yakın zamanda düzenleyeceğim. Bu yemek sandığı. Yemek ve ilaç. Şurada da taş var. Şurada ekipman sandığı var. Burada <laughs> ne bileyim e, A'yı açtım ama bazı açmadıklarım var. O yüzden kalıyorlar orada öyle. Onun dışında burada tahtalar. Burayı gördünüz zaten. Burası şey. Burası öyle. Burayı da görmüştünüz. Burada boyalar var. Burada tüp, deney tüpü müdür artık? Nasıl desem. Çantaları buraya koymuşum. Buraya geç. <laughs> Burası böyle. Burası böyle. Buraya koymam gereken şeyler de var. En azından onu hallettik. Burada kıyafetlerim var ama kıyafetlerim gittikçe azaldı. Yenilerini yapacağım. Burada silahlarım var. Uzak mesafe. Ve burada da eritiyordum. Ee, arkadaşlar bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.